Yeterlilik meselesini ifade ederken bir yandan da maksat, niyet meselesini ifade ediyor. Bunu da işin içine kattığımızda e, günümüzde yapılan Kur'an merkezli çalışmaların adı meal olsun, adı tefsir olsun hiç fark etmez. Neyle malul olduğunu çok rahat, çok net görebiliriz. Ben öyle meal yazan insan gördüm ki arkadaşlar, talebeliğimde bunu bizzat gördüm. Masanın üstüne on beş yirmi tane meali açmış. Arkadaşımız Arapça da bilmiyor. Çok yakından tanıyorum yani. Okul arkadaşım. Arapça bilmiyor. on beş yirmi tane meali açmış masanın üstüne. Oralardan bakıyor, her bir ayetin mealiyle ilgili hangi cümle, hangi mealin ifadesi hoşuna gidiyorsa onu yazıyor. Veya birininkini öbürüne eklemleyerek filan böyle. Bu meal bugün piyasada satılıyor. Buraya kadar düşmüş durumda mesele. Bir de işin böyle bir boyutu var. Meal yazdığınızda çok satanlar listesine giriyorsunuz. Böyle bir boyutu da var meselenin. Ee, dolayısıyla son söz olsun. Kur'an bizim varoluş amacımızı, istikametimizi, akıbetimizi, evvelimizi, ahirimizi kuşatan yegane kaynağımız, yegane varoluş zeminimiz, yegane beslenme kaynağımız. Biz ona e, nasıl yaklaşırsak, ne bulmak üzere yaklaşırsak Kur'an bize onu verecek arkadaşlar. Hani şu sivrisinek misali var ya Bakara'nın başlarında. İnna Allaha la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udeten fema fevkaha. Allah bir sivrisineği ve ondan ötesini misal vermekten çekinmez. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَقُولُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ فَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. İman edenler derler, bu Rablerinden gelmiş bir haktır, bunu bilirler. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا. Küfredenler derler ki Allah bu misalle neyi murad etti? Cevabı da gene kendisi veriyor. Yudillu bihi ketiren ve yehdi bihi ketira ve ma yudillu bihi illel fasikin. Bu Kur'an'a kalbinde bir niyetinde bir bozukluk, bir arıza olduğu halde yaklaşan insanın Kur'an dalaletini artırıyor. Onu saptırıyor. Onu bulmak üzere Kur'an'a yaklaştığı için Kur'an ona beklediğini veriyor.
Hidayeti bulmak üzere, hidayete gitmek üzere yaklaşana hidayet veriyor. Sapmak üzere bakana da dalalet veriyor. Böyle bir kitap. Dolayısıyla evet, yani e, bu çalışmalar devam edecek. Biz bu programı burada yaptık e, diye bu çalışmalar bitmeyecek, devam edecek. Ama biz vakaya nasıl bakacağız? Vaka hakkında ne söylememiz lazım? En azından bu konuda kendi içimizde, zihnimizde netleşirsek <clears throat> maksadımız hasıl olacak. Mealde yapılan çağdaş yorumlamaların alanı dar olduğu için bazı şahıslar özellikle on dokuz, yirmi ve yirmi birinci yüzyılda çağdaş tefsire yönelmişlerdir. Mesela Fil suresinde geçen ebabil kuşlarının bir topluluğu öldürmeyeceğini, bunu ancak uçakvari bir mekanizmanın yaptığını tefsirine alan şahıslar var. Bizim bunlara karşı mücadelemiz nasıl olmalı? İşte usulsüzlüğün getirdiği bir şeydir bu. Yani bu Fil suresinde e, cereyan eden hadise nasıl olmuş, ne olmuş? Ee, efendim burada mecaz var der, işin içinden çıkarsınız. Bu mümkündür. O zaman arkadaşlar cennet de mecazdır, cehennem de mecazdır, melek de mecazdır, kıyamet de mecazdır, imtihan da mecazdır. Hepsi mecazdır der çıkarsınız işin içinden. Sizi engelleyecek bir kudret yoktur. Kelam nerede hakikattır, nerede mecazdır? Bunun bir kuralı olur değil mi? Bunun bir kanunu olur. İşte o usulden hareket etseler baştan şu kural onları bağlayacak. Kelamda asıl olan hakikattır. Meğer ki mecaza sarfına bir saik olar. Bu kuralı koydunuz mu baştan bunun dışına çıkamazsınız. Ama şimdi efendim e, Cebrail aleyhisselam Sina Dağı'nı İsrailoğullarının üzerine gölgelik gibi kaldırdık buyuruyor Cenab-ı Hak, değil mi? Birçok ayette geçiyor bu. Biz dağı onların üstüne bir gölgelik gibi kaldırdık buyuruyor Cenab-ı Hak. Benim meal yazarım diyor ki ya dağ yerinden kalkmaz. Burada mecaz var. Onları dağın gölgesine sıkıştırdık. O, o gölgeden istifade etmelerini sağla. Kardeşim niye zorluyorsun? Cenab-ı Hak bir dağı yerinden <laughs> kaldırmaya kadir değil mi? Ha senin modern aklın, rasyonel aklın bunu almıyor olabilir. Sen hiç melek gördün mü? Sen Cebrail aleyhisselamın ne kadar kudretli, kuvvetli, muazzam, büyük bir melek olduğunu tasavvur ettin mi hiç? Efendimiz buyuruyor ki onu bir defa ufukta gördüm, gerçek suretiyle bütün ufku kaplamıştı. Yani insanın görüş açısı kaç derecedir? yüz yirmi derece midir? yüz elli derece midir? Bilmiyorum. Bütün ufku kaplamıştı diyor Cebrail. Şimdi bunu, bunu gayrimakul bir şey olarak görünce bu ayeti de öyle mecaza hamledersiniz. O zaman hakikat kaybolur.